Kirli. Daha güzel olur. Öğrencilerle haşır neşir abisini de görür. Özledin mi Yiğit abini? Oğlum, Kirli. İyi yap. Evet, Kirli abisinin okuluna geldi. Abisini alacak okuldan. Kirli gel. Peşimden gel Kirli. Gel. Gel.
Geldin. Ha. Ha, nereye gittin sen? Nereye gittin? Nereye gittin? Hoş geldin. Geldi bak.
Seni kıskanıyor ama.
Bak kim geldi? Kim geldi? Gördün mü? Kim geldi? Ha? Kirli mi gelmiş?
Duyacak
Şey yok yok yok.
Sevdiriyor mu kendini?
Evet tabii. Bak. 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 O o o o o o o.
Korkuyor korkuyor biraz. Korkuyor.
Ya. Bak. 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 Hı hı. Okumayı yazmayı öğrendin. Değil mi? Evet, şimdi matematikte sıra. Evet. Bak Yiğit abi geldi, Yiğit abi geldi.
Bak bakayım, elini de çıkar cebinden Yiğit. Çıkardık elini de öyle konuş onunla. Oh.
Hı hı.
Sev şimdi öne abisi. Gördün mü abini bir...
Haydi, haydi. Haydi gel. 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 Haydi, hadi gel gel. Uy. Bağırma gel.
Gel gel.
Dans yapıyorlar abiler, gel.
Evet Kirli. Konuş onunla.
Kirli.
Sen okula mı geldin buraya?
Çocuklar, bugünkü matematik dersinde Kirli de misafirimiz oldu, görüyorsunuz. üçün katı altı, üç, altı, dokuz. dördün katları dört.
Onu babası toruna doğum günü hediyesi beş, getirdi beş günlükken. Ondan sonra işte üç yaşına girdi, yeni girdi. Beş günlükten bu yana bakıyoruz. Benimle beraber her yere geliyor yani. İşim oldu mu nereye gidersem benimle geliyor. Dolmuşlara da biniyor. Yürüme de yürüyoruz. Yani öyle her yere geliyor. Markete de giriyoruz, kırtasiyeye de giriyoruz. Evet, herkes tanıyor. Ben pazara gittiğim zaman hemen arkaya bakıyorlar ki Kirli geliyor mu diye. Öyle yani. Her sabah çıkartıyorum, gezdiriyorum. Pazarlar oldum, pazara getiriyorum. Çünkü ben ihtiyacımı görmek için çıktım mı o durmuyor, benle geliyor. Devamlı benlendir yani. E bakımını balkonda bakıyorum onu. Devamlı temizliyorum altını. Onun şeyi kokmuyor, şey yapmıyor. Yıkıyorum, siliyorum öyle. İsmini torun e, özen şey yani böyle isim seçtik birkaç tane. Kirli koyalım dediler. Torunla babası Kirli koyduk adını işte. Her sabah zaten ilk senesi her sabah Yiğit'i okula getirdi abisini. Okuldan geldik aldık. Devam her sabah gelir. Şimdi ev taşıdığım için gelemiyor yani. Evet, köye de geliyor. Köyde de işim oldu mu alı gidiyorum. Orada da işimi yapıyorum. Bağ bahçeye de benle geliyor. Her yere benle geliyor. Evlat, başka bir şey diyemem. İç, yani içime sokasım geliyor. Yani evlat yani aynı Yiğit nasıl torun o da öyle yani. Başka değil. Özlüyorum yani. Şey etti mi özlüyorum. E, kirli diye seviyorum ama daha çok kurban olurum seni veren Allah'a diyorum ona yani. Onu öyle seviyorum. O can. Olmasın tabii. O, ben onun gidişini görmeyeyim de o benimkini görsün. Ben dayanamam yani. Çok iyi. İnsanları seviyor. Kirli sosyalleşmiş yani. Kendini herhalde insan gibi mi görüyor? Çok seviyor yani. Herkesle oynuyor. Saldırması yok, bir şeysi yok yani. Seviyor herkesi. Kirliye koş koş dediğim zaman kirli açıp kanatlarını koşuyor. Kirliye gel kucağıma kir dediğim zaman kirli gelip benim kucağıma giriyor her sabah yani. Bana kendini sevdiriyor. Şey yapmıyor yani.
Isırma.
<laughs> Yavaş yavaş yavaş. Isırma ısırma. Ya kirliyle aramız iyi tabii ki de. Beni okula da bırakıyor, çıkışta da alıyor. Sağ olsun bugün derse de geldi, matematik de işledi. Ya farklılık olsun diye aldık kirliyi. O da ortama neşe kattı zaten. Herkes de seviyor onu, o da herkesi seviyor. Ee, ilk geldiği zaman ilk başta şaşırdılar ama sonradan alıştılar tabii. Ha, farklı bir hayvan olduğu için sonradan alıştılar. Değişik geldi biraz. Babaannem de arada bir kirliyi gezdiriyoruz. Beni okula götürüyor. Çıkışta alıyor. Sonra esnaflara uğruyoruz. Sonra eve gidiyoruz. Yemeğini yiyor, suyunu içiyor. Yine yerine giriyor.
Nereye gitmiş abiler? Hani neden burada yoklar? Gel. Gel bakalım. Gel.
Ya.
Çıkmaya uğraşıyor. İşte okulumuzda köpek besliyoruz. Bir kedi sahiplendik. O da yine bahçemizde. Ee, çocuklar çok büyük zevk alıyorlar. Ayrıca işte kirlimiz var, biraz önce gördünüz. Kirlimiz de bizim e, sekizinci sınıf öğrencilerimizden birinin babaannesiyle beraber besledikleri, evlerinde besle-, besledikleri bir kaz. beşinci sınıftan beri bizim misafirimiz onlar. Ee, sürekli her sabah e, Yiğit adı oğlumuzun, Yiğit'i her sabah okula getiriyor, kapıdan uğurluyor. Biz de bir selamlaşıyoruz e, Kirli'yle. E, sonra akşam çıkışında bir daha gelip alıyor. Bu arada işte geldiğinde bizim misafirimiz oluyor, benim odama geliyor. E, odamı şöyle bir geziyor, kolaçan ediyor. Ondan sonra sınıflara çıkıyor, zaman zaman biz e, çıkarıyoruz. E, giriyor, bakıyor, geziyor. E, işte artık Türkçeden, matematikten bir şey anlıyor mu bilmiyoruz ama e, çocukların da çok hoşuna gidiyor bu.
O yanki evin önünden teleferikle çektiler.